Merhaba arkadaşlar. F10 kasa BMW'lerde klimayı açtığımız halde şuradan alta ve yukarı verdiğimizde, özellikle alta verdiğimizde sıcak hava geliyordu. Ama mesela bu orta bölümden yukarı bölümlerinden soğuk hava geliyor. Arka bölümden soğuk geliyor ama bu alta verdiğimiz alt kısımlarından soğuk olmasına rağmen sıcak hava geliyordu. Bilgisayara bağlı arıza tespiti yaptığımızda şöyle bir arızayla karşılaştık. Sürücü tarafı su valfi artıya kısa devre. Bunu da araştırınca şu parçanın, kalorifer vanasının arızalı olduğunu tespit ettik. Bu vanayı değiştirdik. Buraya yenisini taktık. Yeri burada. Takması da çok basit bunu. 3 tane boru var. Bir tane de soketi var sadece. Bunun görevi de içerideki kalorifer peteğine sıcak su geçişini engelliyor. Yani siz soğuğu aldığınızda içeriye sıcak geçişi olmuyor. Sıcağı aldığınızda tekrar içeriye sıcak su geçişi oluyor. Görevi bu. Kendiniz de rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz. 3 tane boru bağlantısı var. Yukarıya çekince de geliyor kendisi. Bir tane de soketi var. O kadar. Bunu değiştirince sistem gene eskisi gibi çalışmaya başlıyor.